Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının tarot kart yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Nokta da olsa bir yorum bırakırsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, bakalım sevgili boğalar. Şunu şöyle bırakalım. Sizin için neler var? Oo. Kime kızdın bu kadar? Niye arkandan bıçaklanmış gibi hissediyorsun bilmiyorum ama ikili ilişkide araya kara kedi giren çok olabilir. Buna dikkat et. İş hayatında da keza öyle. Araya böyle kara kediler girebilir. Bu aralar bir şeylerden bıkmışsın, yorulmuşsun, arkanı dönmüşsün, içine kapanmışsın. İstediğin bir hedefe ulaşamamış gibi görünüyorsun ama bunları arkada bırakacağına ben çok inanıyorum. Evet, gördün mü? Dengeler yerine oturacak. Çünkü hayatta bir al-ver dengesi vardır. Sen çekeceğini çekmişsin, göreceğini görmüşsün, yaşayacağını yaşamışsın. Umutlarını bitirmemen gerekiyor. Burada ilahi adalet denen dengeler, teraziler yerine oturacak. Sana bir haksızlık yapıldıysa haksızlığın çok fazlasını ödeyecek insanlar var. Yani bunun için kendini üzmene gerek yok. Evet, yine burada da bir kişiye dur diyorsun. Dur artık, dur. Hayatıma yön vermek istiyorum. Rengini belli et artık. Yani burada iyi misin, kötü müsün, yalancı mısın, dost musun? Hiç fark etmiyor. Bakın bu özel hayat, iş hayatı, dostluklar, arkadaşlıklar, akrabalıklar hiç fark etmiyor. Dost musun, düşman mısın bir dur diyorsun. Ben yeterince sana karşı iyi davrandım. Yeterince ödün verdim. Her derdinde koştum. Ama benim kötü günümde neredeydin? Neredeydin? Bir dur. Bir dur. Gerçek dost musun? Görmem gerekiyor dediğin birileri var. Evet, kutlama yapacaksın. Çok yakın zamanda sevineceğin güzel haberler alacaksın. İş midir, aşk mıdır, artık eğitim midir bilemiyorum. Ama çok güzel haberler alacağını söyleyebilirim. Kutlamalar yapacaksın. Yani buradaki yüzün gülecek. Karanlık geceden aydınlığa çıkacaksın. Bir karar verme sürecindesin çünkü. Kafan karışıyor bazen. Yani burada Ya kafa karışması ilişkiyle de ilgili olabilir, işle güçle, sosyal hayatla da ilgili olabilir. Kafan karışıyor, soru işaretler oluyor. Ama artık o karar verme aşamasındasın. Çünkü senin hayatında olan ters problemler yüzünden sen de tersleşmeye başlamışsın, inatlaşmaya başlamışsın. Bir türlü elini uzatıyorsun, uzatıyorsun, diyelim ki olmuyor. Bu seni gerçekten çok asabi yapıyor, sinirli yapıyor. Bir ilişki varsa sonunu görmek istiyorsun. Tercih mi ediliyorum? Yoksa ikinci birisi mi var? Yani kafanda soru işaretleri çok fazla. Bu soru işaretleri de senin günlük yaşantına rastlıyor. Yani biri sana bir şey sorduğunda ters anlayabiliyorsun. Çünkü canın sıkkın, moralin bozuk. Anladın mı? Buradaki bir şey yapamama, elinin kolunun bazı konularda bağlı olması seni gerçekten çok üzüyor. Çünkü çok özveri vermişsin. Hala veriyorsun. Bak, elini kolunu kimse bağlamıyor. Ama merhametin bağlıyor, insanlara bakış açın bağlıyor, Allah'a inancın bağlıyor. Ben ona kötülük edersem bana da kötülük, ama sana yapılan bir şeyler var. Seni bu raddeye getirmiş olan bazı şeyler var diyebilirim. Evet, bekarsan bir hane, aile, yuva düşünüyorsun. Yani burada inşallah yakın zamanda böyle gönlüne yatan, kalbine yatan, seni anlayan birileriyle karşı karşıya gelirsin. Ya da hayatında biri varsa onunla sanki böyle bir hane yuva hayalim var gibi. İnşallah bu hayalin gerçek olur. Ha ben evliyim abla diyorsan da ben de derim ki yakın bir zamanda evle ilgili bir gündemin olabilir. Çocukla ilgili bir gündemin olabilir. Yani burada güzel şeyler anlamında söylüyorum. Evle ilgili evini değiştirirsin, ev alma ile ilgili olabilir. Hayallerini gerçekleştirme ile ilgili olabilir. Bunun gibi hanende huzursuzluk vardır. O huzurun geri gelmesi olabilir. Bunun gibi güzel olaylar diyeyim. Evet. <laughs> Birine çok kızgınsın, bunu söyleyeyim. Yani böyle senin muradınmış ama gerçek yüzünü mü gördün, ne olduğunu mu gördün bilmiyorum ama şu anda o öyle onunla ilgili <laughs> saydırıyor musun? Ne yapıyorsun böyle? Arkasından yani çok karışıklık geldi. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, şimdi iki kart daha çekeyim şöyle. Evet, hayatında bazı şeyler çok toparlanacak. Aşk, para, ilişki çok güzel toparlamaların olacak. Tekrardan yıkılan bir şey, bir ayrılık mı oldu? Bir paramı kaybettin, bir umudunu mu kaybettin? Bilemiyorum ama tekrardan bu yıkılan şeyleri hırsla toparlama gibi bir gündemin var. Bunu söyleyeyim. Evet, toparlama. Toparlama gibi bir gündemin var. Çok yakın zamanda Hayatında dağılmış ne varsa bunları toparlayacaksın. Öncelikle onu söyleyeyim. Hakkında hayırlısı olsun. Evet, şimdi bakalım. Bunu 4 tane kart bundan çekeceğim sevgili arkadaşlar. Ne istiyorsan lütfen ona niyet et. Konuşan kart dediğimiz anahtar kartlarımız. Yani ben sadece okuyacağım. Öyle söyleyeyim. Sen niyetini et. Ben sadece okuma yapacağım. Evet, şöyle 4 tane çekiyorum. Evet. Şimdi bakın bir tane de melek kartından çekeceğim ama bunun için çok çok ayrı bir şey niyet etmenizi temenni ederim. Bakalım ne söyleyecek melek kartlarımız? Hangi konuda sizin yanınızdayım diyor. Evet. Şimdi hayatında bazı sırlar olabilir diyor. Bu sırlar açığa çıkabilir. Sen de bunları net görürsün. Yalnız senin diyor güvenmediğin bazı olaylar var diyor. Yaradana bırak diyor. Olayın bütününe bak diyor. Çünkü sen detaylarda boğuluyorsun diyor. Evet, sadakat. Birinin sadakatiyle ilgili bir şeyin varsa diyor ki o yani sen yanında yokken bile bir sadakati varmış. Sadakatle ilgili güven duygunu diri tutabilirsin diyor. Mutluluk, mutlu olmayacak mıyım, huzur içinde olmayacak mıyım diyen insanlar varsa aramızda yakın zamanda mutluluk seninle olacak diyor. Ve çok yakın zamanda da bir hediye alacağını söylüyor. Güzel hediyeler, yani böyle bilmiyorum seni mutlu edecek özel hediyeler olacakmış. Evet, bunun için özel tutun dedim ya, bakalım ne diyor. Rüyalarına dikkat et diyor. Gördüğün rüyalarında farkına var diyor. Yani burada hayallerinin gerçek olabileceğini söylüyor. Biz sana yolu göstereceğiz. Rehberin biz olacağız diyor melek kartları. Sen hiçbir şey için üzülme. Her şey yoluna girecek diyor. Ne istiyorsan, hangi dileğin varsa o yoluna girecek diyor. Rüyalarına dikkat et. Hayırlısı olsun inşallah. Hoşçakalın efendim. Kendinize iyi bakın.